Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ama karakterlerimi gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi Otis'im var. Benim en iyi oynadığım karakter bu.
Whoa, my dudes!
Doğu. Çünkü Doğu'nun ultisi sayesinde oyunlarda hem ölmüyorum. Ve şu karakter on, on dört altı bin falan vuruyor. Bu da çok iyi oynuyorum ve bununla da çok iyi oynuyorum. Eskiden şununla çok iyi oynardım. Artık geçti. Benim
Brawn and beauty.
benim amacım yani arkadaşlar oyuna başlayalım. Hemen başlayalım. Başla. Of. Oyuna başlayınca videoda çekmek çok. Yakup da sen de çek be ya.
Yo, be prepared for some
Aklıma video gelmişti ama atmadım çünkü baya baya uzun sürdü. Videoyu yüz falan yapıyorum. Az
Don't mess with the whistle.
Doğuk'la çok iyi oynuyorum yani. Ama en iyi oynadığım karakter Doğuk benim. Ben böyle iyi oynuyorum.
Riding the wave of victory, Brohemians!
Öldür Colt. Deep deep ski bom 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 ski W deep deep. Enemy fun for ski ski ski. Aseni feni for ski ski. Seslendirmek de isterdim ama
Feeling the salt crunch.
seslendirecek halim yok bunları.
Chicken nuggets.
Zor. Colt ölürse var ya. Hayır ölme Colt, hayır. Ölürsem ben seni
Dude, I'm out of fight. No! Don't be a whiner. Have a wiener.
Ananı ultimi boşuna kullandım.
Hey, take it easy, bruh.
Ultimi ölünce kullanmam lazımdı. Ananı atmadan öldü. Arttırdık gücünü.
Come at me, bruh.
Arttırdık. Hediyeler veriyor mu? Yok.
Hey, kiddie pool? Other way.
Altın aldık. Bundan fazla altın aldık. Güç ligi. Güç ligini bu ödül açmak için daha fazla kupa kazanmalıyız.
Benim amacım kaçıncı kupaya gelmek. Ee, neyse ama ne oyuna bu sefer farklı bir karakter. Hmm, leziz. Ama ben sosis sevmem kanka. Çünkü ben hastayım. Hiçbir şey yemem bak. Öyle söyleyeyim. Hiçbir şey yemem. Sadece tost öyle.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater.
Sucuklu to sucuklu yumurtanın sucuğunu ekmeği şey yaparak yani.
Hey, take it easy, bruh.
Öyle düşünün arkadaşlar. Ve bulgur da yiyorum da az yiyorum.
Ah, light work.
Eşya çok yiyorum. Öyle bir sıkıntı var. Kim yaptıysa.
Feeling the salt crunch.
Son anda. Benim ultim dolacak. Evet benim ultim. Ultim dolacak. Tamam tamam tamam. Ultimi güzel harcayalım.
I'm jamming, bro.
Yo ben ne yaptım o bu çocuğu?
Hey, take it easy, bruh.
Ağla lan köpek. Ağlıyor bir de ya o. Mal.
Why me, bruh? Uh, let's just hang.
Ha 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 ha.
Bohemians.
Lan ultimi kullanacaktım.
Going in at the deep end, my dudes.
Belamız. Sırada ne alacağız? Altın. Sortinger. Elmas. Götümdeyse bile alırım. Ben şu kupaya kadar gelmeliyim. Lan ben neden altınlarımı harcıyorum? Altınları götüme mi sokuyorum? <laughs> Neyse aman başla. Lan nerede? Son star hediyesi. Şu yeni gelen karakter, yeni gelen. Her şey yeni gelmiş. Ne pok varsa yeni gelmiş. Ama koyayım bu nasıl ya? O hileli de oynarız arkadaşlar.
Let's dive into this splashy showdown.
Hesabı almayız yani artık hep hileli oynarız. Bu arada Brawl Stars'ın farklıları da var yeni. Böyle Freddy falan var. Bunlar gerçek değil ya. O fotoğraf şeyler mesela.
Ödüllendiriyorlar onu.
Hey, take it easy, bruh.
Lan keşke ultim de olsaydı öyle saldırsaydım amına. Yani onu birazcık
Yo, I got the munchies.
bir şey mi yapsam? Ee, bu arada seslendirme video, videoları ve özellikle o fotoğraf videolarını ben Nextbot karakterlerine çevireceğim.
Hey, kiddie pool, other way.
Şöyle bir acaba Yakup'un Nextbot olduğu video ya da Arda'nın ya da benim Nextbot olduğumu yorumlara yazın. Ve şimdi özel bir soruya geçelim. Bu soru çok garip bir soru. Brawl Stars videoları neden çekiyor? Evet. O çok garip bir soru. Neden çekiliyor? Acaba neden çekiliyor? Zaman yok. Zaman direkt geçtiği için çekemiyorum.
Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
Ve asıl geldik soruya. O soruyu zaten söylemiştim de bu sefer bayağı sesli söyleyeceğim. Yorumlara bunu yazın. Benim mi Nextbot karakterim olsun, Yakup'un mu olsun yoksa Arda'nın mı? Hepsinin birer fotoğrafı bende yok. Ama Yakup'un gerçek yüzünün fotoğrafı bende. Kanalın fotoğrafını da çekeriz. Ne bakıyorsun lan? Siktir git. Misafir gelmiş de ona diyor. Gerçek video çekiyorum lan. Gel istersen bak. Götün yoksa bak. Bu arada Doğut da benim sevdiğim. Gülme lan it. Gerçek diyorum ha, gülme.
Tamam, tamam geliyor, tamam geliyor, tamam geliyor. Tamam geliyor bana.
Gülme. Gülme. Sus. Sakın cevap verme.
Tamam sıfır dokuz tamam.
İşte misafir çocukların her zaman böyle. Birazcık konuşalım ya. Brawl Stars oynuyoruz. Şaka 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 kaç oldu? Eyvah. seksen on çarpılır mı? Saniyeye do, do, bin olmadan acele. Konuşma lan, içinden duyuyorum ben.
Come at me, bruh.
İçinden söyle, içinden.
Stay chill.
Lan Allah seni. Allah seni kahretsin.
Tide is turning. Hey, take it easy, bruh.
Seni, senin ben o anını avladığını. Onlar nasıl bir taraf alıyordu? Aman enayi. Enayi köpek.
Crunch.
İlk defa ultimi kullandım.
Ride the wave of victory, Prohemians.
on dört.
Let's dive into this splashy showdown.
Birazcık konuşalım ya. Ne yap? Ananı kim olmuş bile.